Kaynaklar yapılıyor, işçiler çalışıyor. Türkiye'nin en büyük askeri gemisi Anadolu, denizlerle buluşmak için gün sayıyor.
Bu gemi Türkiye'de şimdiye kadar üretilmiş en büyük gemi olacak. 30 bin tonluk bir gemiden 200 metreden daha uzun bir uzunluğa sahip, 11 güverteye sahip bir çok maksatlı amfibi çıkarma gemisinden bahsediyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, İstanbul Tuzla'daki Sedef Tersanesi'nde yapımı süren gemideki çalışmaları inceledi.
30'dan fazla zırhlı aracı yine taşıyabilecek, dikey iniş kalkış yapabilen hava araçlarını hem taşıyabilecek ve bu araçlar çok rahat bir biçimde bu gemiye iniş kalkış yapabilecekler. Çok özellikleri olan bir gemiden bahsediyoruz. Belki taktik sınıfı İHA'ların bile dikey iniş kalkış olmadan bu gemiden kalkmasını sağlayabileceğiz. Söylediğim gibi bu gemi Türkiye'yi küresel güç olma yolunda önemli imkan ve kabiliyetler kazandıracak bir gemi.
232 metre uzunluğunda 32 metre genişliği bulunuyor. Yapımı tamamlandığında gemide toplam 30 hava aracı bulunacak. 1223 personel görev yapacak.
Hiç yakıt ikmali yapmadan 17.000 kilometre sefer yapabilen bu gemi, yani Türkiye'nin şu anda üretilen en büyük gemisi bu tarihe kadar bu gemi yabancı bir tasarımla yapılmış olsa da burada firmanın %68 yerlilik taahhüdü var ve inşallah bu %68 yerlilik taahhüdünü de tutturacaklar ve daha ilerisini de söz veriyorlar.
Yapımına 2016 yılında başlanan ve testleri süren Anadolu, 2021 yılında Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilecek.